Wake up, world. I'm coming for you. I feel my soul ignite. Wake,
E, İsmim Nuran Işık. BioEnerji ve doğal taş uzmanıyım. Aynı zamanda felsefe öğretmeni ve sosyoloğum. Yaşam koçu olarak da destek vermekteyim. Aynı zamanda bilinçaltı sembol dili kullanarak ve rahatsızlıkların temelindeki travma çözümlemesiyle kişilere yardımcı olmaya çalışmaktayım. Anadolu Üniversitesi, Haliç Üniversitesi gibi birçok üniversiteden eğitimlerimi tamamlayarak yapmış olduğum işte kendimi tamamlamaya çalıştım. Gerek yurt içi gerek yurt dışı, yurt dışında hem biyoenerji konusunda hem de doğal taş konusunda gerekli verileri toplayarak kendi sentezimi oluşturmaya çalıştım.
I'm breaking through. Where fire and blood.